Bu fotoğraf galaksimiz Samanyolu'nun yeni ve en detaylı fotoğrafı. Toplamda üç milyardan fazla cismin bulunduğu fotoğraf o kadar detaylı ki fotoğrafı tam çözünürlükte görmek için on terabaytlık indirme yapmak gerekiyor. Fotoğraf Şili'de bulunan iki bin iki yüz metre yükseklikte bir gözlemevi tarafından çekildi ve gökyüzünde on üç bin dolunayın kapladığı alan kadar büyük bir alanı gösteriyor. Ama buna rağmen fotoğrafta tüm gökyüzünün sadece yüzde altı buçukluk bir kısmını görüyoruz. Gördüğümüz yapı aslında Samanyolu'nu oluşturan diskin bir kısmı ve nereye yakınlaştırırsak milyonlarca farklı yıldızın ve bulut suların olduğu objelerle karşılaşabiliyoruz. Üstelik burada gördüğümüz üç milyar yıldızın her birinin etrafında gezegenlerin olması da olası. Karanlık bölgelerse galaksimizde bolca gaz ve tozun bulunduğu yerler. Yıldızlardan çıkan ışık bu gaz ve tozlardan geçemediği için bu bölgeleri daha koyu bir tonda görüyoruz. Bunun gibi daha fazla kısa video için Astrapera'ya abone olmayı unutma.